Kıymetli dostlarım, sosyal medya mecralarında ismimin de geçtiği bazı şiddet görüntüleri dolaşmaktadır. Bunu yapanlar eğer ki benim yakınlarımsa kurmak istediğim yeni düzene bu yaptıklarıyla destek olmayıp sadece köstek olduklarını bilmelerini isterim. Fakat bunu yapanlar eğer ki düşmanlarımsa ve şahsıma yaptıkları algı çalışmalarında farklı bir boyuta geçtilerse onları da ebediyete kadar lanetlerim. Şahsıma karşı sosyal medyada bu iğrenç algı çalışmasını yapanlar, bunlara alet olanlar aslında bu görüntülerden çok daha fazla şiddeti bence hak ediyorlar. Ancak çok uzun senelerden bu yana kurmak istediğim yeni bir düzenim ve hayallerim var. Bu yüzden dolayı şiddeti red ediyorum. Tüm sevenlerimden, akrabalarımdan da bu konuya hassasiyet göstermelerini tüm kalbimle rica ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bir umuttur yaşamak diyerek sizleri Yüce Allah'a emanet ediyorum.